Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Kerem var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kerem'in sesi kısık. Hoş geldin Hasan.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Evet kız, hemen maça başlayalım. Bu videoda mega kutuyu açmaya çalışacağız. İnşallah açacağız.
Brawl Pass'teki 30. ödül.
Evet ve biz paramız yok.
<laughs>
Brawl Pass alamadık. Ücretsizinden mega kutu alıyoruz.
Ya oğlum şuradaki şu aksesuar değiştir habire basıp duruyorum ya.
O mermi yenileme.
Biliyorum işte.
Ay işte ateş yerine şey basıyor. Arkadaşlar böyle videodan devam için like butonunu kırmayı unutmayın. PUBG'yi çektik. Çekemedik hatta daha doğrusu. Cidden yarım saat uğraştık. Çekemedik bir türlü. Yarım saat dedim.
Yarım saatten de fazla arkadaş.
Evet ya bayağı sürdü. Atlıyoruz atlıyoruz ölüyoruz. Atlıyoruz atlıyoruz ölüyoruz. Artık gına geldi. Çekmeyelim dedik PUBG. Brawl Stars çekelim dedik. Brawl Stars zaten biraz daha mantıklı.
Zaten Nani diye bir karakter geldi biliyorsunuz.
Evet inşallah çıkacak bugün. 0.57 şansım var. Bugün çıkarsa cidden çıldırırım.
Benim şanslı yerimle açayım mı?
Ha bir anda ayıp düşünmesinler. Serçe parmak. Ne Mert söyle. Hangi parmak?
Şu serçe parmakla şu orta parmağın yanındaki işaret parmağı değil de ikinci parmakla serçe parmağı kıvırıyorsun.
He.
Sonra oranla bir basıyorsun.
Ama neden hemen yerime oturmuş?
Evet. Bir küçük bir tartışma oldu. Sesler gelebilir. Bir dakika.
Geçen bir video izledim, her yer Nani doluydu ya.
Ha oğlum öldüreceksin, ne yapıyorsun?
Adam buzdan da fazla vuruyor.
Ne yapıyorsun ya? Abi ben bir türlü kupa kasamayacağım. Ama ne bileyim burada adamlar.
Kontrol et o zaman.
Abi aynen ya, kupa kasamıyorum, cidden kupa kasamıyorum ya.
Arkadaşlar küçük bir tartışma oluyor.
Tamam şöyle bitsin. Orada Primo var. Onu kesersin kesersin. Onu alamazsan senden Brawl Stars oyuncusu olmaz. Helal. Ben hazır.
Ömer kızmazsın değil mi? Aksesuar kullandım. Ha, her elde yenileniyor ya. Doğru.
Evet ben biraz konuşamadım arkadaşlar. O boyu alırsın.
At.
Ulan ikisine birden ulti atabilirdim ya.
Sen ne yaptın ya? Boş yere şey yaptın orada. Evet, sonunda bir kupa kasabildik Mert sayesinde. Mert biraz zaten iyi oynuyor. Onlar bir nevi.
Burada en iyi oynayan benim.
At ultini, at ultini.
Onu herkes biliyor.
Benim. En çok kupa sayısı benim ama.
Benim. En çok kupa sayısı sensin ama ben 2018'in Aralık'ta başladım yalnız.
Ama başlamakla olmuyor ki bu iş.
Başlamakla oluyor yalnız. Ben ilk bu bırakmasaydım ben şu an 20.000 kupaydım.
Evet. Ve birincilik geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar işte. Aksesuarla oynayın. Aksesuara hiç vazgeçmeyin. Hem görev kasıyoruz hem de kupa.
Birisi şuradan sandalyesi Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar 3 kişi arasında bir kişi ben oldum ama daha Ömer var. O da birinci olursa.
Evet. İnşallah hani inşallah düşünsenize.
Birinci olamayanlara cezalı challenge verelim mi?
Onu çarşamba yaparız. Çarşamba toplaşırsak. Çarşamba o zaman Çarkıfelek videosu geliyor.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar dememizden rahatsız oluyorsanız lütfen söyleyin. Bir de arkadaşlar demeyiz. Ne diyeyim? Abilerim, ablalarım deriz yani. Ne diyelim başka?
Ömer burayı keselim.
İzleyenlerim dersin.
Çok da uzun yapmayacağım videoyu. Şu kutuyu alınca bitireceğim. Çünkü yoksa telefon alanı çok pis kaplıyor. Aslında ben videoları çektikten sonra siliyorum ama gene de çok büyük alan kaplayabiliyor. Mesela 5 GB falan herhalde 25 dakikalık video. Benim şu Çınar söylemişti. PUBG videosu bayağı çektik. Ama olmadı işte.
Ama hiç başarılı olmadı.
Başarılı olamadık. Evet, hepsi başarısız oldu. Bunların arasına girelim.
Arkadaşlar.
Kaç. Kaçmak için iyi bir zaman. Alır mıyım sizce onu? Alırım.
Bu vuramıyor ki hiç.
İyi aldım onu. Au!
Sıkıştım.
Ya sıkıştırdılar. Olsun, gene kazanmış sayıyor.
Orta.
Sonuçta artı mı artı.
Evet, tekrar oynayacağım.
Ömer.
Amacımız her zaman dördüncü olmak olacak arkadaşlar.
Kaç
Ha? Aynı anda mı basalım yoksa?
Herkes aynı anda bassın.
Evet ya.
Burada en şanslı olan kişi benim. 2 tane efsanemim var.
Benim 11.800 kupayım ve efsanevim yok. Tamam.
Abi niye direkt ben şey kullanıyorum?
Ben onu bilerek basmıyorum. Ben kendi telefonumda alışığım. Buraya.
Evet, ben biraz kontrolleri değiştirdim, büyükleştirdim. Aslında çok da değil ama.
Oha.
Oy, loot cenneti. Cehennemi diyorum. Orada senin 8 bit alır ve bak oradaki 8 bit seni
Alamaz.
ultini atarsan alır. Sen şu anda çok kötü durumdasın, ölebilirsin ha. O Leon yanına girerse ölürsün. Arkadaşlar biz sizi unutuyor olabiliriz. Kendi aramızda sohbete dalıyoruz. Intro çoğunlukla artık introyu çoğunlukla yapmayacağım. O zaman videolar tam ekran olmuyor. Tam ekran olmayınca siz iyi izleyemiyorsunuz. Ya intro için uygulamalar var ama ben üşeniyorum. Gidiyorum. Onu açıyorum.
Ya oğlum tek yiyeceksin şurada ya.
Evet, üçüncü olduk. Gene iyi.
Yine iyi çünkü kazanmış sayılıyoruz.
Evet, 600 şey aldık. Bir dakika arkadaş.
Bir tane görevi tamamladık.
Bir dakika galiba.
Geliyor.
Dolmamış olabilir.
Hayır.
Dolmadı.
Dolmadı. Az kaldı, evet, bu videoda açarız.
Daha kolay bir görev baksak. Mesela.
Rosa ile
Roza'yla olmaz.
galiba artık oyundan kazanacağız şeyi. Yoksa çünkü başka bir şey kalmadı. Şu ne lan?
Aynen. Arkadaşlar bunları bilen, soru işareti olanları bilen var mı?
Heh.
Yoruma yazabilir misiniz?
O boslukta geliyor.
Boss savaş. Gelmedi mi o boss savaş?
İyi de bir şey diyeceğim.
Colt'un görevi var.
Yok oğlum, koltuğun görevini yapacağız o zaman.
Evet yani video çok uzun sürebilir. Boş ver. Ya o zaten bunu ben şey yaptıktan sonra YouTube'a yükledikten sonra silerim.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Çok kötü bir şey diyor.
Aslında ben bu videoyu yarım saatte yapabilirim. Sonra sileceğim zaten.
YouTube'dan değil tabi.
Evet, tabii ki YouTube'dan silmem. Zaten bu ya arkadaşlar. Ya izleyin ya videoları. İyi videolar yapmaya çalışıyorum sizin için.
Ya şu Jackie'ye dal ya. Çok az vuruyor.
7 abone olduk yani iyi bir sayı, abone sayısı gene.
Arkadaşlar bazıları şöyle yapıyor. Video izliyor izliyor ama like veya abone olmuyor.
Evet, duyduğum işte. Yani
Bizi yakıyor.
40 kişi izlemiş. Evet kaybettik. 40 kişi izlemiş mesela benim ilk Brawl Stars sesli videomu 30 küsür.
Kerem bir de 10. oldum.
30 küsür şey, tamam mı?
Botluk yapıyor Kerem.
Gitmiş sadece 6 kişi like atmış ya.
Bot zaten.
6 like nedir lan? 30 küsür izlenme var ya. Lütfen arkadaşlar.
Arkadaşlar 10 dakika oldu.
Bir şey diyeceğim ama ben geçenlerde ne yaptım söyleyeyim.
Bir de Evet, devam ediyoruz.
Mortis var ama kaçlık onu bilmiyorum.
Ya bence koltuğun görevini tamamlamadan oyundaki kazandığımız jetonlarla bu şeyi alabiliriz, mega kutuyu.
12 tane jeton vardı. Katlayıcı bile olsa o katlayıcılarla yine de yapamaz.
12'lik Rosa görmez olaydım.
6, 5. olduk.
Derererere.
Artı 2 herhalde. Ya da artı 0 mı? Artı 2.
Artı 2 hocam.
Artı artı almak önemli. 20, 10.
Kazanmış sayılmadık yine.
Kaç tane kaldı? Evet, saymadık.
2 jeton kaldı.
Hadi ne?
2 jeton kaldı. Gelecek.
Ha.
Onu bir de katlayınca...
Evet ya.
Arkadaşlar.
Aa, o zaman koltuğun görevini yapacağız.
Aynen.
3 şey kaldı. Arkadaşlar bu masa sesleri gelebiliyor. Ay, sandalye sesleri. Bir sandalyede oturuyoruz. <laughs> Ne saçma bir şey oldu. O yüzden yanlış anlamamak lazım.
Ömer bu konulara girmeyelim.
Ha, Ömer ya her şeyi fesatlığa bağlıyorsun ya.
Bu konulara girmeyelim.
Evet, Emz var. O tik var ya, o yükleri alsın.
Var ya ilk geldiği zamanı görecektiniz ha.
Herkes onu almaya çalışıyor.
Ne herkes olmaya çalışıyor. Herkestik herkes. Görecektiniz yani.
Biraz pusarak oynayacağım, kusura bakmayın. Yani mega kutu açmak için öyle yapmamız gerekiyor.
Şundan
Oha, nani var lan bu maçta.
dedim ya.
Normaldir bana çıktı.
Arkadaşlar yavaş yavaş.
Aa!
Check out my guns.
Ya arkadaşlar yalan atıyor ya, çıkmadı.
Ultisini kullandı.
<laughs> Kevimin sesi gidik. Arkadaşlar Laz bunu yap gibi bir şey yapmamı istiyorsanız ama yok yapmam.
Bunu söylemeyi unuttuk arkadaşlar.
Bir de iflasım geldi.
<laughs>
Arkadaşlar
Telif yersin. Boş ver yapma.
Laz bunu yaptaki gibi şey çarkıfeleklerde bir kişi bir dakikalık kral öyle şeyler yapalım mı? Yorumlara çök.
Yorumlara yazın. Yazmayı
Cici. Dönelim hadi Nani ile arkadaş olalım. Ben Nani'yi sevdim arkadaşlar. Siz sevdiniz mi bilmiyorum ama.
Ama çok güzel karakter de kontrolü çok zor ya. Ateş
Evet biraz.
Ultisi.
ederken filan. Ya, ultisi de çok zor. Normal kontrolü de çok.
Ultisi bana çok uzaktan attı ama şey denerken ultisi çok kısa gösteriyordu ya. Anlamadım ben onu.
Bir de azıcık görünmez gibi.
Denerken bıraktığı menzil o. Yoksa kontrol edemiyorsun istediğin yere.
Aynen.
Bence o Max'i alırım. Ve hesaplaşmaya kalırım.
Nani.
Oo.
Aa!
Oo. Evet.
Buradaki en iyi oynayan karşınızda şu anda.
Bu 4 oldu değil mi kazanmamız?
Evet, herhalde öyle bir şey oldu.
Bu videoda inşallah 7 yazar. Ve
Hayaller, gerçekler.
gerçekten 5.
Gerçekler 8 oğlum, sen ne diyorsun?
Yani 8 ya da 7 yazsın. Ben halay çekmeyen kim? Bakın.
Abi ananı Allah sesi. Gelip dibime girersen ben de seni alırdım Frank'le.
Eksi 5 maalesef.
Sen niye gidiyorsun?
Ona ben ne?
Sandalye sesleri.
Cart yok geliyor.
Biraz saçma videodu ama
Arkadaşlar biliyorsunuz buradaki en iyi oynayan kişi benim ama herkes her en iyi oynayan da kaybedebiliyor.
benim.
Onu biliyorsunuz.
Yani her iyi oynayan hep kazanacak diye bir şey yok.
Aynen.
Ama en iyi oynayan o değil.
Tabii ki de benim.
<laughs>
Şu anda aramızda herkes birbirimizi kıskanıyor arkadaşlar.
Ömer. Hiç kimse hiç kimseyi kıskanmıyor. Ömer sen VS'ye gel, tamam mı?
Evet. Tamam vs at.
VS atacağız biz seninle.
Yakında vs. Dostluk maçında şeyle bitirelim. Aynı karakter seçelim bir ara.
Lan daha çok basıyorsun aksesuara.
Evet.
Yemin et ben bilmiyorum.
Onu da videoya çekeriz. Dostluk maçında herkes aynı karakteri alır. Ya Hasan'la ben. Sonrasında botları öldürürüz. Oynarız bakalım kim daha iyi. Ama bu sonraki videolarda olur. Var ya ölseydim kötü olurdu.
Kazanmamışım ya.
Evet yani.
Burada bence ben açayım buradaki mega kutuyu. En şanslı benim sonuçta.
Ya herkes açacak yakında. Bir de düşünsenize 15 yaşında.
Mert sen de efsane çıkartsın değil mi?
Hı, sen de.
Sende vardı.
Bir şey diyeceğim. Ben yanlış söyledim. 2 efsanem yok. Benim 3 efsanem var. Bir tek kuralım yok benim.
Evet olsun.
Üçüncü olduk.
Evet.
Sonuncu kim oynuyor?
Ömer.
Hayır, Mert.
Ve ben bu görevi tamamlarım.
Mert oynayacak.
Ben bu görevi tamamlarım.
Bu videoyu Mert tamamlasın da.
Hayır, herkes eşit oynayacak.
Sonra bir mega kutumuz gelsin.
Ben de bundan sonra görev olmasa da ben gene şey yapacağım.
Geç şuradan.
Herkes bir herkes daha oynar, sonra videoyu bitiririz.
Hayır. Ben bir kere daha oynayayım, o zaman eşitlenir.
Arkadaşlar bu deliler motorla gidiyorlar var ya.
Evet, bir de az önceki videoda bir tane PUBG videosu çekmiş olmamış o video ama olsaydı ayıp bir şey söylemiştim motordakine. O zaten atmaz motordan ama
Ben atamamıştım.
Küfür etmişler.
Atamamıştım.
O videoyu küfürden dolayı değil.
Kerem.
O videoyu biz senin oynayamaman yüzünden atamamıştık.
Çınar, onu sen oynamadın mı Hasan?
Ne? 10 sene oynamıştın.
Onu ben oynamamıştım.
Kendi kendine diss atan adam. Galiba kanalın en uzun videosu olabilir.
Gerçekten mi?
Evet, ben hep çok megabyte kaplayacak diye video şey yapmıyorum. Bakın arkadaşlar 7 abonemiz var, 7.
Ben seni bulacağım.
Az ya.
Çok büyük.
Kaç kişi izliyor? At ultini. Olsun. Bu videoyu tamamladık.
Gelme.
Ya mega kutudan sonra bitiyor. Ben de oynayacağım. Şu anda kaybetsen de bir şey olmaz. Evet ve açılışa geçiyoruz. Mega kutu açılışı.
Şu anda Ömer de oynasın, ondan sonra mı geçsek mega kutuya?
Aynen.
Arkadaşlar mega kutumuz.
Zirvede bırakalım. Ben de bir oynayayım.
Mega kutumuz hayırlı olsun.
Ben de bir oynayayım.
Arkadaşlar 31
Ayıp oluyor arkadaşlar ama.
Ay bu çok saçma bir ya. Bismillah.
Brawl Stars Türkler yapsaydı. Girişi.
Evet arkadaşlar, bu en son videosu ve mega kutuyla da bunu bitireceğiz.
Binani çıkarsa veya bir efsanevi ne yapacağız?
Halay çekeceğim ama siz görmeyeceksiniz ama ben gene halay çekeceğim, emin olun.
Videosunu çekip atsana videoya şeye, YouTube'a.
Yüzümü göstermem ben.
Tamam, yüzünü maskeyle kapat.
Şöyle kapat.
Yüzünü Dalin
Montajlardan.
Olmaz olmaz.
maskesiyle kapat.
Aykut Elmas'ın telif yiyeceğiz.
O zaman şey hani montajlarda oluyor ya, onunla kapat.
Boş yere yapmam. Ya da halay değil de şey yaparım böyle la eşek gibi anlatacağım. Videoda eşek gibi anlatacağım. Efsanevi ve Nani veya herhangi bir karakter çıksın. Herhangi bir karakter kim olursa olsun umurumda değil, eşek gibi Nani diye anlatacağım.
Ay ambulans mısın ne?
Ay. A, i, a, i diye anlatacağım. <gasps> Boş ver, bir şey olmaz zaten, zarar girmedik. Hadi işte.
Beklenen an geldi.
Dum dum. Dum. Bizi salak diye yorumlayabiliyorsunuz. O da sizin için. Bir dakika.
Hadi 3, 2, 1.
2.
Kaç yazdı ya?
Ya.
Arkadaşlar.
Ya abi siz neden öyle basıyorsunuz? 6 yazsaydı belki de heyecan olacaktı lan.
Ama ben basamadım ki.
Arkadaşlar ya bu kadar hayal kırıklığı olmaz ya.
Arkadaşlar. <laughs> Ben anlamıştım orada altı yazdığını ya. Ya böyle bir şans olmaz.
Bu kadar hayal kırıklığı olmaz ama ya.
Hay Bibi senin Allah belanı versin.
Gitti. Keşke 7 seviye olmaz. Abi cidden. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.